Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar kanatlanıp uçacak. Yıldız sol kanat Yann Gboho için Beşiktaş görüşmelere başladı. Beşiktaş, Toulouse'un sol kanat yıldızı Yann Gboho ile ilgileniyor. Fransız kulübü 12 milyon euro talep etti. Lille ve Lyon'da transfer yarışında. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş sol kanada sürpriz bir hamle yapabilir. Fransız basındaki bilgilere göre siyah beyazlar Toulouse'un 23 yaşındaki yıldızı Yann Gboho'yu gündeme aldı. Ünlü gazeteci Fabrice Hawkins'in paylaştığı haberde Beşiktaş Toulouse forması giyen Yann Gboho'yu gündemine aldı. Dinamizmi ve hızıyla dikkat çeken genç oyuncunun Avrupa'da birçok kulüp tarafından takip edildiği biliniyor. Beşiktaş'ın bu transferde yalnız olmadığı vurgulanırken Lig 1 ekipleri Lille ve Lyon'un Gboho için girişimlerde bulunduğu ifade edilmiş. Bu nedenle siyah beyazların transfer yarışında hızlı davranması gerekebilir. Yann Gboho.